Sağ ol Sayın Valim. Sağ ol Sayın Valim.
Yine el ele, yürek yüreğe bir 23 Nisan'ı daha heyecanla kutlamanın gururunu yaşıyor. Sayın Valim, protokolümüzün kıymetli üyeleri, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Mithatpaşa İlkokulu tarafından hazırlanan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programına hepiniz hoş geldiniz.
Bağımsızlık ruhunda beslenen, vatan sevgisiyle yılmadan mücadele eden ecdadımız Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir ve beraber olmanın, topyekün mücadelenin kahramanları olarak tarihe adını altın harflerle yazdırmışlardır. Mebusan Meclisi'ni kapatmakla ulus idaresinin yok ettiğini zanneden işgal güçlerine karşı en ağır cevabı verdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak. Bugün bağımsızlık meşalesini yüreğinde taşıdığı kor ile yakan atalarımız büyük mücadelenin ardından gururla ülke yönetiminde söz sahibi olarak aziz milletimize emanet etmiştir. Sizler ki bugünün yarınları, değerli çocuklar, halkın hür iradesinin asıl güç olduğu bilincinin perçinlendiği gündür bugün. Ulusal egemenliğin evrensel bir değer olduğunu vurgulama yolunda bugün siz aydınlık yarınlara egemenlik ve çocuk bayramı olarak armağan edilmiştir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 103. yılı kutlama programına hoş geldiniz. 23 Nisan'da devletimizin yönetim şeklinde başlayan büyük değişim 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile taçlanarak Türk milletinin ufkunu açmıştır. Yeniden dirilişin temellerinin atıldığı bu bayram gününde okulumuza gelerek çocuklarımızın sevincine, bizlerin sevincine ortak olan herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. 23 Nisan atamızın ilkeleri önderliğinde çağdaş uygarlıklara doğru bilimin ışığında yürüdüğümüz yolun adıdır. 23 Nisan çocuktur. 23 Nisan gelecek kaygısı olmayan, umutla yarına uzanan, bilgelikle donatıp yarına hazırladığımız, üstüne titrediğimiz kızımızdır, oğlumuzdur.
23 Nisan bizim için en değerli varlık saydığımız yavrularımızın adıdır. 6 Şubat'ta depremle sarsılan ülkemize ve dünyaya dostluk, kardeşlik, bir ve beraber olma mesajları vererek, yaralarımızı çok hızlı bir şekilde sararak umutla, coşkuyla ve dünya çocuklarıyla birlikte bu güzel bayramı kutlamaktan büyük kıvanç duymaktayız. 103 yıl önce bugün Türk milletini arkasına alıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak Cumhuriyet'in temellerini atan Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun yol arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi, 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve yüce milletimizin umudu, neşesi, güvencesi sevgili çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bundan yıllar önce talihimiz ters dönünce soldurdular yurdumuzda açan bütün çiçekleri. Önümüzde ardımızda uçan ölüm böcekleri. Kan rengindeydi ilkbahar, bal yapamadı arılar. Kuş seslerinin yerine top sesiyle yankılandı. Yaslı bağlar, sisli dağlar. Şafaklar gibi ey şanlı hilal, Olsun artık dökülen kanlarımız hep helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeye uyacak. Yine biziz çocuklar.
Türkiye çocukları hep sevgiyle el ele, Atatürk'ün izinde, aydınlığın peşinde. Türkiye çocukları hep sevgiyle el ele. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, şanlı tarihimin mutlu bir anı. Yurdumun ve dünyanın tüm çocukları, birlikte kutlayalım biz bu bayramı.
Hayallerimizi yaşatmak bizlere düşüyor.